Hayırlı sabahlar. İktidar geçen dönemde gündeme getirip daha sonra nedense Ekim'e ertelediği bir kanunu geçen hafta bütün tepkilere rağmen meclisten geçirdi ve meclisin yeni yasama döneminin ilk düzenlemesi olarak. Şimdi bu kanunu takip edenler biliyorlar. Dezenformasyon yasası olarak anılıyor. Ama e, sansür kanunu olarak e, niteleniyor. Bu kanunda basın hürriyetini, ifade hürriyetini, düşünce hürriyetini e, doğrudan ilgilendiren e, çok e, problemli düzenlemeler var. Niye sansür kanunu deniliyor? İşte dezenformasyonu önleme, yalan ve yanlış haberin önüne geçme gerekçesiyle böyle bir yalan ve yanlış olduğu iddia edilen haberlerin bir yaptırıma bağlanması öngörülüyor bu düzenlemeyle. Şimdi bu yalan ve yanlış olduğunu kim tayin edecek herhangi bir haberin? Burada daha çok yapılan yorumlarda, gösterilen tepkilerde de ifade edilen şey şu. İktidar kendisi açısından sakıncalı gördüğü, riskli gördüğü haberlerin engellenmesi için böyle bir düzenlemeyi getiriyor. Ve düzenlemeye göre yalan ve yanlış olduğu iddia edilen haberlerle ilgili e, yaptırım kararını değerlendirmeyi hakimler yapacak. Ama habercilik, gazetecilik, yayıncılık hakimin işi değil, savcının işi değil. Normalde basın hürriyetinin geçerli olduğu bir demokraside yalan ve yanlış haberin panzehiri doğru haberdir. Doğru haberi e, duyurduğunuz zaman ve yalan ve yanlış olduğu iddia edilen haberdeki yalan ve yanlış unsurları çürüttüğünüz zaman kendiliğinden zaten doğru haber onun yerine ikame edilmiş olacaktır. Ama hele hele baskı altındaki bugünkü sistemde olduğu gibi hakimlerin vereceği karara bunu bağlamak, işte güya bağımsız yargı karar veriyor diyebilmek için iktidar açısından uydurulmuş bir formül.
Ve bu düzenleme hakikaten hiçbir demokraside benzeri görülmemiş ve son derece sakıncalı bir düzenleme. Ve bu ma- maksat, bu kanunun çıkarılma maksadı seçim sürecinde bütün muhalif sesleri susturmak olarak ifade ediliyor. Ve işte seçim ne zaman yapılacak henüz daha tam kesinleşmedi. Haziran'da yapılması e, biraz zayıf ihtimal gibi gözüküyor Haziran'a kalması. Muhtemelen ondan bir iki ay önce belki seçim yapılacak ve bu süreçte iktidarı rahatsız edecek, iktidarı zora sokacak bütün yayınlar böylece engellenmiş olacak. Zaten yaşadığımız süreçte basın birçok yönden çok ağır baskılar altında ve gazeteciler haberleri için veya yayınlanan yazılar için çok ciddi baskılara muhatap oluyorlar. İktidarın rahatsız olduğu yayınlar için özellikle. Ve e, bu dönemde erişim engeli getirilen haberlerin, yayınların haddi hesabı yok. Ve daha komik olan, trajikomik olan şey, erişim engeli haberlerine de kimi örneklerde yine erişim engeli getiriliyor. Katmerli e, erişim engelleri. Ve sosyal medya üzerinden özellikle bu kanunun işletileceği tahmin ediliyor ve maksadında zaten öncelikli hedef olarak o olduğu söyleniyor. Sosyal medyayı şimdiye kadar yaptığı düzenlemelerle tam olarak istediği şekilde kontrol altına alamadı iktidar. Bu yeni çıkardığı kanunla tekrar bir deneme yapıyor. Şimdi basın üzerindeki baskıların şiddetlendiği dönemler zaman zaman olmuş. Mesela Cumhuriyet'in ilk döneminde Cumhuriyet adı altında kurulan tek parti ve tek adam rejiminin ilk safahatında çıkarılan bir takrir-i sükûn kanunu var. Ve bu takrir-i sükûn kanunuyla bütün muhalif gazeteler susturulmuş, kapatılmış, tasfiye edilmiş. Muhalif gazeteciler istiklal mahkemelerinde yargılanmış ve e, susturulmuş dediğimiz gibi. Ve tamamen iktidar propagandası yapan, o şekilde kurgulanan bir e, basın ortaya çıkarılmış. Öyle ki o günkü gazetelerin manşetlerinden tipik örneklerden birini aktaracak olursak, mesela şöyle bir manşet: Gazi Hazretleri Ankara'dan İstanbul'a teşrif ettiler. Manşet bu.
Buna benzer daha birçok örnekler var o günkü gazetelerin arşivlerinde ve böyle bir e, yapıda, böyle bir işleyişte tabii ki demokrasiden falan söz etmek mümkün değil. Şimdi bu takrir-i sükûn kanunuyla muhalif gazetelerin ve gazetecilerin susturulması ve istiklal mahkemeleriyle birlikte bu düzenin işletilmesi e, kaçınılmazdı. Ve istiklal mahkemeleri daha birçok hukuksuz kararlara imza atan olağanüstü mahkemeler o zaman. Güya başlangıçta Kurtuluş Savaşı yıllarında asker kaçaklarını e, yargılamak ve cezalandırmak için kurulmuş olan bu mahkemeler sonraki süreçte savaş bittikten sonra ve dediğimiz gibi tek parti rejimi kurulduktan sonra muhalifleri tasfiye etmek için kullanılmış. Temyizi de yok bu mahkemelerden çıkan kararların ve idam kararları dahil verilir verilmez hemen infaz edilmiş. Şimdi gelinen noktaya baktığımız zaman, gelinen noktadaki tabloya baktığımız zaman adeta takrir-i sükûn benzeri bir düzenleme gündeme getirilmiş durumda, meclisten geçirilmiş durumda ve burada da muhalif basını zaten baskı altında olan, çeşitli ağır baskılar altında olan, susturulmak istenen, işte RTÜK eliyle televizyonların, e, basın ilan kurumu aracılığıyla da yazılı basının, gazetelerin muhalif görülenlerinin susturulmak istendiği ve e, tamamen devre dışı bırakılmak istendiği bir e, dönemden geçiyoruz. Bunlar yetmiyor ve getiriyorlar böyle bir düzenlemeyle iyice işi katmerlemek istiyorlar. Ve basın ilan kurumu işte uygulamalarıyla e, mağdur edilen, yasal haklarından e, mahrum edilen gazetelerin başında Yeni Asya'nın geldiği de zaten e, malum. Bunun yanında İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı kanalıyla da basın kartı dağıtımındaki e, ayrımcı ve kayırmacı uygulamalarla bir başka hukuksuzluğa daha imza atılıyor. Ve meclisten çıkarılan, geçirilen bu kanunda e, bu basın kartı dağıtımı da yine büyük ekseriyeti bürokratlardan oluşan bir komisyona verilmek suretiyle bu mevcut uygulama sözüm ona yasallaştırılıyor. Ve aynı şekilde Basın İlan Kurumu'nun keyfi ve hukuksuz uygulamalarına da yasal bir kılıf giydiriliyor güya. Yani yapılanları kanuna uydurmak değil, kanunu yapılanlara uydurmak şeklinde bir mantıkla hareket edilerek e, iyice tek adam rejiminin e, bu cihetten de pekiştirilmesi, tahkim edilmesi hedefleniyor.
Şimdi bu bütün bunları yapanlara e, söyleyeceğimiz şey şudur. Fikirler baskıyla, korkutmayla, yıldırmayla vesaireyle susturulamaz. Geçici bir süre için belki etkili olabilir bu tarz hukuk dışı dayatmalar ve engellemeler, yasaklamalar ama kalıcı olması mümkün değil. Eğer e, başarılı olabilmiş olsaydı geçmişteki uygulamalar, Takrir-i Sükûn kanunu ile yapılanlar e, kalıcı bir e, mahiyet kazanabilmiş olsaydı, işte muhalif fikirler daha sonraki dönemlerde özellikle bin dokuz yüz ellide çok partili demokrasiye geçtikten sonra yeniden ifade edilir hale gelmezdi. Aynı şekilde on iki Eylül'ün ANAP döneminin de benzer uygulamaları olmuş idi yakın tarihimizde ve o dönemlerde de basın üzerinde çok ağır baskılar uygulanmıştı. Yeni Asya on iki Eylül döneminde dört yüz yetmiş gün kapatılmıştı ve ANAP'ın giderek son dönemlerinde çıkarmış olduğu sansür ve sürgün kararnamesi olarak tarihe geçen bir düzenleme de gene kayıtlarda mevcut. Ama bu düzenlemeyi çıkarmış olması ANAP'ın bin dokuz yüz doksan bir seçiminde sekiz yıllık iktidarını kaybetmesine engel olamadı. Şimdi benzer durum A K P için de geçerli. A K P de ağırlıklı şekilde anketlerin gösterdiği neticelere bakılırsa ANAP'ı, ANAP'ınkine benzer bir e, akibetin eşiğinde ve e, yapılacak seçimde büyük ihtimalle kaybedeceği gözüküyor ve işte kaybetmemek için tek adam rejimiyle de sağlamış olduğu bütün devlet gücünü ve imkanlarını sonuna kadar kullanma telaşında. Ama tekrar ifade edelim, bunların hiçbiri onu kurtarmaya yetmez ve bu çıkardığı hukuksuz düzenlemeler A K P'nin yeni utanç ve ayıpları olarak siciline işlenir ve hayırla yad edilmesine değil, böyle ibretle hatırlanmasına sebep olur. Yani özellikle on beş yirmi Temmuz sürecinde katmerlenen bir hukuksuzluk sürecinde A K P yaptıklarıyla maalesef hiç de hayırla yad edilmeyecek bir parti ve iktidar özelliğini kazanmış oldu. Şimdi bunları sürdürmek, inatla sürdürmek onu kurtarmaz, daha da kötü durumlara düşürür ve dediğimiz gibi <clears throat> sonraki nesiller tarafından işte hayırla yad edilmez. Daha da önemlisi öbür tarafta esas e, mizanın e, işleyeceği ve yapılanların hesabının verileceği Hak Divanı'nda hiçbir şekilde bu yapılan hukuksuzlukların hesabını veremeyeceği bir duruma düşer, zaten düşmüştür de.
Diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.